Borsa günü güçlü bir yükselişe tamamladı. Onunki niye çıktı da benimki çıkmadı sorusu, buradan alınır mı sorusu, yükseliş devam etse de zararlarımız çıkacak mı sorusu gibi kritik soruların hepsini anlayacağınız ve bence tatmin olacağınız şekilde cevaplayacağım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi arkadaşlar son günlerde ne konuşmuştuk hatırlarsanız? Buranın altına sarkması durumunda ya çok güçlü bir dökme hareketi yaptılar. Eğer öyleyse çok daha güçlü bir şekilde dokuz bin sekiz yüz elli üçün üstüne çıkması gerekiyor demiştik. Sonra buranın içinden satış yemesi normalde negatiftir ama ay sonu diye görmezden gelelim dedik. Ama hızlı bir şekilde dokuz bin sekiz yüz elli üçün üstüne atması önemli demiştik ve hızlı bir şekilde attı ve güçlü bir dök topla teyidi oldu. Bu dök topla teyidinin üstünden çok kısa tekrar geçeceğim ve tüm sorularınıza cevap vereceğim. Arkadaşlar bütün güçlü yükselişler dök toplayla gelir. Nasıl ki bu terör olayı olayında hem teknik hem de haber etkisiyle düştü, daha güçlü alıcı geldi. Ardından üçüncü Dünya Savaşı paniğinde oldu ve devam etti. Sonra bu bölgede hem Ekrem İmamoğlu paniğiyle bir satış dalgası, sonra birileri daha güçlü aldı. TÜSİAD olayı sert düşüş, birileri daha güçlü aldı. Ama tahmin ediyorum oralarda size sattırtamadılar. Ki bir de teknik anlamda bir düşüşle net dökme hareketi yaptılar ki bu da bence işe yaradı. Çünkü artık herkes hemfikirdi ki dünkü videomda da söyledim ya, artık herkes borsadan bir şey olmayacağıyla ilgili hemfikir. Bu da en güçlü indikatörlerden biri dedim dünkü videomda. Bu indikatör de iyi çalıştı. Herkesin hemfikir olduğu yerde güçlü bir yükseliş geldi ki biz bu dök toplanın devam ettiği senaryo için bu güçlü yükselişi dokuz bin sekiz yüz elli üçün üstüne gelmesini bekliyorduk ve geldi, teyit oldu. Şimdi önce şeye cevap vereyim. Birinci soru, yanlar çıktı, o çıktı, bu çıktı. Bir kere BIST beş yüz yüzde iki artmış. O da fena değil ama seninkinin çıkmamasına hiç üzülme. Hatta en az en çok çıkan kadar sevin. Çünkü bu kırılım çok önemliydi bu dök topla hikayesi açısından. Bu bir onay oldu. Yarın da banka çıkmayacak, seninki çıkacak. Hiç o kendini manipüle edici yıpratmalara girme. Sakin bir şekilde sen süreci takip et, endeksi takip et. Endeksteki bu kırılım çok kritikti. O yüzden yarın da bankalar bakarsın eksi kapamış, seninki tavan yapmış. Sakin ol. O sorunun cevabı böyle. Buradan alınır mı? Buradan tabii ki alınır ama şunları da bilmen gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada niye alınır? Altımızda artık böyle net bir manipülasyon yapıldığı ve toplandığını bildiğimiz bölge var. O yüzden buradan aldığında iki senaryo var. Ya alırsın dümdüz buraya doğru çıkar. Hop, basit, güzel. İlk hedef bu arada şu şey on bin dört yüz on beş on bin beş yüz yirmi sekiz. İlk hedef bu. İkinci senaryo şudur. Buradan alırsın biraz çıkıyor gibi olur. Sonra buraya düşer, sonra çıkar. Şimdi bu senaryoda yıpranmışsın, biliyorum psikolojini. Buradan buraya düştüğünde Allah kahretsin biz aldık yine düşüyor bu borsa falan demeyeceksen, oradaki talep bölgesinin ne demek olduğunu anladıysan yarın alabilirsin.
Anlamadıysan ve psikolojin aşırı yıpranmışsa buraya girerse alırsın, girmezse de kısmetimde yokmuş dersin, almazsın. Ama anlayanlar için yarın alabilirler. Aldıktan sonra da dokuz bin dört yüzün altına girdiğinde stop olacak şekilde alabilirler. Ve bence avantajlı bir şey. Yani buradan alıyorsun, çok yakın bir yerden stop oluyorsun, hedefin çok yukarılar. O yüzden ekleme yapmak için de almak için de bu bölgeler iyidir. Çünkü dokuz bin dört yüzün altı net stop olma seviyesidir bu saatten sonra. Şimdi buradan yükseliş devam etse de bizim zararlarımız çıkacak mı Gürbüz sorusu. Şimdi arkadaşlar birincisi zararınızın çok fazla olmasının sebebi, inanın bana, tabii ki borsanın da etkisi var. Çok kötü gidiyor. Ben demiyorum ki borsa iyi, iyi gidiyor ama zararın çok fazlaysa bunun sebebini iyi anla. Çünkü hayat uzun. Daha çok paralar kazanacağız. Yani inan ki çok para kazanacağız ki geçtiğimiz altı ayı benimle geçirdiysen ve devamını da benimle geçirdiğinde birçok şey aydınlanacaksın. O yüzden doğru çıkarımları yap. Bir, çok anormal yükselmiş hisseleri aldığın için şu anda çok zarardasın. Tamam mı? Tek tek hisse gezebiliriz. İki, portföyünü dağınık tutmadığın için çok zarardasın. Nakitini hep biraz ayırmadığın için çok zarardasın. Kademeli girme için bunları not al. Onun dışında bu geçirdiğimiz süreç çok kıymetli. Bak tamam, biraz yanıldığımız ve sürecin uzadığı oldu. O da neden? Faiz indirimini doğru tahmin edemedik. Ama benim en agresif şekilde alım yönlü konuştuğum günler Ekim, Kasım, Aralık ayları. Bak bu günleri birlikte hatırlayacağız ve ben gururla hatırlayacağım. Bak şuralar benim en agresif alım yönlü konuştuğum. Da biraz daha şuradan yapayım. Tamam, zaman faktörü var, diyorsun ki ya enflasyonda Gürbüz böyle böyle. İnan ki kıyas yapılmayacak şekilde bir durum. Ya şöyle söyleyeyim, bunu grafik olarak da anlatacağım size. Onu koda dökemedim. Evet, faiz böyle bir açıyla, yani yirmi derecelik bir açıyla artan bir kazanç. Borsa belki böyle böyle ama bir günde onun çok önüne gidebilme potansiyeli de taşıyor. Bu kadar yüksek enflasyonda bu kadar geri kalmış hisseler varken. Videonun süresini de çok uzun tutmak istemiyorum. Umarım an-, anlamışsınızdır ama güzel günler göreceğiz. Yarın değil ama yarınlar güzel olacak, doğru çıkarımları birlikte yapabilirsek. Herkese iyi günler.